Excel'de kesirli ifadeler nasıl yazdırılır? Mesela 3 bölü 5 yazıp Enter'a bastığım zaman Excel bunu gördüğünüz gibi tarihe çevirdi. Şuradan yukarıdan mesela kısa tarihi seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi 03.05.2021 veya uzun tarihi seçtiğiniz zaman da 3 Mayıs 2021 Pazartesi şeklinde dönüştürüyor. Peki ben gerçekten kesirli bir ifade yazdırmak istiyorum. 3 bölü 5'i hücrenin içerisinde görmek istiyorum. Bunu nasıl yazdıracağız? Burada da iki yöntemimiz var arkadaşlar. Birincisi, bu 3 bölü 5'i sayı olarak mı kullanacağız? Yoksa sadece bir metinsel ifade olarak mı kullanacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor. Şimdi buradaki hücreyi boşalttım. Metin şeklinde yazdırmak için, yani herhangi bir işlem yaptırmadan sadece bu hücrenin içerisinde metin şeklinde bu yazıyı yazdırmak için Shift tuşuyla birlikte 2'ye basıyoruz. Şu sembolü yazdırdıktan sonra 3 bölü 5 yazdım. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi 3 bölü 5'i ekranda görüyoruz. Şurada formül çubuğuna geldiğimiz zaman bunun sadece metinsel bir ifade, yani işlem yaptırabileceğimiz bir ifade değil de sadece metinsel bir ifade olduğunu görebiliriz. Şimdi bunu sildim. Peki sayısal ifade olarak bunu nasıl yazdırabiliriz? Bunun için de 0 yazıyoruz. Boşluk 3 bölü 5 Enter'a bastığımız zaman bunu tarih olarak algıladığı ifadeye çevirmiş olduk. Şuradan kesiri seçersek burada 3 bölü 5 olarak bunu görürüz.